Televizyon İzleme Araştırmaları Şirketi tarafından Türkiye'de televizyonun ne kadar izlendiği gözlemlendi ve araştırmalar sonucunda elde edilen verileri TİAK İstanbul'da reklam verenlerin ve yayıncıların katıldığı toplantıda açıkladı. Yapılan araştırmaya göre Türkiye'nin televizyon izleme oranında Avrupa'da birinci olduğu belirtildi.
Televizyon izliyorum.
Çok izliyorum.
Devamlı izliyorum. Sabaha kadar izliyorum.
Dünyada günde ortalama 2 saat 19 dakika televizyon izlenirken bu süre Türkiye'de 3 saat 34 dakika. Yine Türkiye'de hane başı ortalama televizyon izlenme süresinin 6 saatten fazla olduğu açıklandı.
Günde kaç saat izliyorsunuz?
4-5 saat izliyorum.
3-4 saat.
7-8 saattir izlerim yani. Haberlere bakarım.
Ayrıca yapılan bir diğer araştırmaya göre izleyiciler en çok televizyonda gördüğü reklamlara güveniyor. Televizyonlarda yayınlanan reklamlara güvenilirlik oranı %38'e çıkarken diğer mecralarda bu oran %8'e kadar düşüyor.
Sizce sosyal medyada gördüğünüz reklamlar mı daha güvenilir yoksa televizyon reklamları mı?
Ben de televizyon.
Televizyon tabii ki.
Sosyal medyada muhtemelen daha güvenilir değil. Çünkü daha ucu açık biliyoruz. Televizyon en azından bir şey var yani. Güvenilirliği var.
Sosyal medyada kişiler bir şeyler sallıyor.
Sosyal medyada her önüne gelen, her Facebook kullanan, Instagram kullanan reklam verebiliyor. Ben kendim de reklam veriyorum. Çok fazla dolandırıcı var.
Sosyal medyada yalan reklamlar olabilir diye düşünüyorum.
Sosyal medya çok yanıltıcı.
2+1, 3+1 ve 4+1 seçenekleri.